Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir kekstra tarifim var. Görüyorsunuz kekstralarımızın muhteşem olduğu, hem görüntüsü hem tadı gerçekten çok lezzetli. Çocukların çok sevdiği kekstraları artık evde kendiniz yapabilirsiniz. Hazırlanışına geçelim. Yumurta ve şekerimizi iyice karıştıracağız. Ee, köpürünceye kadar yaklaşık bir beş dakika boyunca karıştırmanız gerekiyor. üç yumurta ve bir su bardağı toz şekerini iyice karıştırın. Yumurta ve şekerim iyice köpürdükten sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı süt ekleyip birkaç saniye daha karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra şimdi kuru malzemelerini ekleyeceğiz. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, üç yemek kaşığı kakao. Bunları eleyeceğiz. Şimdi unu da ekleyeceğim. iki su bardağı un, iki buçuk su bardağı da olabilir. Kıvamına göre un miktarını ayarlayın. iki su bardağı ekliyorum ben. Ee, cıvık gelirse eğer size bir yarım su bardağı daha ekleyebilirsiniz. Unumuzu da eledikten sonra iyice karıştıralım. Kek hamurumuz hazır. Ben böyle kalıplara daha rahat dökebilmek için hamur dağıtıcımın içerisine alıyorum kek hamurumuzu. Kekstra kalıbım vardı. Kalıbımı tereyağı ile iyice yağladıktan sonra hamurumun e, kekstra kalıbın yarısına gelecek şekilde dolduruyorum. Çok fazla doldurmayın. E, kabarma e, payı da var çünkü kabarıp çok fazla büyümesini istemiyorum. Onun için şu içindeki çıkıntıyı geçmesi yeterli. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında on beş ila yirmi dakikada pişiyor. İlk tepsimi çıkardım. Tepsim soğuduktan sonra tekrar yağlayıp geri kalan hamurumu döktüm içerisine.
Bunu da aynı şekilde pişirip e, fırından alacağım. Görüyorsunuz ilk e, doldurduğum kalıbım e, biraz fazla kabardı. Çok fazla eklediğim için dediğim gibi sadece çıkıntının üzerine çıkması yeterli. E, kabardığı için böyle e, düzgün durmuyorlar. Onun için alt kısmını kesiyorum. Tabaklarda düz dursun diye. Çikolata sosunu hazırlayacağım şimdi. iki su bardağı sütü şöyle derin bir tavanın içerisine alın. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao ve bir yemek kaşığı nişastayı ekleyip iyice bir karıştırın. Daha sonra ocağın üzerine alıp e, koyulaşıncaya kadar, fokurdayıncaya kadar karıştırmanız gerekiyor. Çikolata sosum hazır. Ocaktan aldım. Soğumaya bırakacağım ben. Ee, evde çikolatanız varsa bir paket çikolata da eklerseniz çok daha lezzetli olur. Çikolata sosum donduktan sonra böyle kekstraların çukur bölümüne birer kaşık olacak şekilde dolduruyoruz. Bu arada iyice soğutmanız gerekiyor ki biraz daha koyulaşsın diye. Sıcak sıcak eklerseniz çok cıvık olur ve e, yayılabilir etrafa. Onun için biraz soğutmanız gerekiyor. Daha böyle koyulaşması için kıvamının. Sosumuzu döktükten sonra böyle evde ne varsa onlarla süsleyebilirsiniz. Ben böyle renkli şekerler kullandım. Ve üzerine şöyle toz fıstık serpiyorum. Diğerlerine de çilek parçaları ekliyorum. Süsleme şeklinde tamamen özgürsünüz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle biraz pudra şekeri serptim ama iyice e, kurumasını beklemediğim için pudra şekerimiz hemen ıslanıp eridi. Diğer tarafa da fıstık serpiştiriyoruz. Hindistan cevizi olur, fındık olur, e, fıstık olur. Yani evde ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Kekstralarımız hazır. Çocukların çok sevdiği kekstrayı artık evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Çocuklar bu tarife bayılacaklar. Kesinlikle denemeniz gerekiyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.